Bir anda adamın şeyi değişti.
Bir iki aydır içeride daha kafayı bozduk. Hanımla dövüşe dövüşe daha neredeyse. <laughs> Ne var lan sen fazla beni tutmayın, ben gideyim. <laughs> Yaşlı gençler geziyorlar, ne hoş ne iyi. Allah'a şükürler olsun. Rabbim bu günlerimizi aratmaya. Binlerce şükür. Rabbim bizi de beterinden saklıyor. Rabbim bu pisliği de bir an evvel kaldıra da bu millet rahat rahat geze, rahat rahat dolaşa. Telefon etti arkadaşımız, iş arkadaşı. Beraber çalıştık, emekli olduk. İşte şimdi çağırdı, telefon etti, gel biraz gezelim dedi, hava hoştur. E dedim Allah senden razı olsun. Han geldik işte bir iki tur attık. Ama burada da yorulduğumuz yerde oturuyoruz, dinleniyoruz. Ya Allah'a şükür.
Özlemiş misin böyle dışarıda oturmayı?
Ya ne demek ya, ne demek ya, ne demek? Vallahi şaka maka yani hakikaten de bayağı bir perişan olduk ha. Bayağı bir şeye girdik yani, strese girdik. Allah'a çok şükür havalar düzeldi, millet gezi, dolaşı. Da bundan iyisi de olmaz. Kendini muhafaza edeceksin, karşıdakini muhafaza edeceksin. İnşallah da gelir geçer, inşallah gelir geçer.
Alıştık, bir 5-6 ayda çıkmamıştık. Köye gitmiştim. Hani o köyde de hanım o zaman rahatsız oldu bu pandemiden dolayı. İstanbul'daki kızım geldi götürdü. Onu da işte baktı, hastanede çalışıyordu. Ben de köye gittim. Ha, köyde de bugün 15-20 gündür buraya gelmişim. İçeride içeride sıkıldık, bunaldık artık daha. Şimdi ne arkadaşla beraber dedik gele gele bir hava alak, bir çay içelim. Hava güzel, havanın tadını çıkarmak için işte.
Vallahi abi zaten bayağı bir şey yok, kısıtlama vardı. Hep bizi şey yapmamadık, çıkamadık. Hani bir senedir neredeyse var korona ve bizi çok etkiledi zaten. Bir hava alalım dedik, güneşlenelim dedik, oturduk arkadaşlarla biraz gezdik. Yani bize iyi geldi, çok iyi geldi. Okullarımız da açılıyor. O sene de okullarımızı da çok özledik. Uzaktan eğitimle ne kadar verim alamıyorduk işte. Sınavlarımız falan olacak işte, hayırlısı diyelim abi. Kurallara yani sosyal mesafemize, maskemizi takmamıza falan yine dikkat ediyoruz zaten. Öyle yani 9 ile 5 arası yine çıkmamaya dikkat ediyoruz. Yani o zaman da Türkiye geneli hala yasak var 9 ile 5 arası. Onlara dikkat ediyoruz hala.